Dur ısıtacağım bak. Isıtacağım ondan sonra yanacağım.
<laughs> Kulaklarına bak. Bu pisi pisi çok korkuyorum. Anne gözünü. Allah.
Tamam tamam kafana getirmiyorum tamam.
Bitti mi?
Kafası bitti.
Sabunlayacak mısın tekrar?
Ayağını yok yok yeter.
Bana tutunmak ister misin?
Tutunmasın Azra çiziyor.
Ha. Sinirli sinirli bak. <laughs> Islandık.
Evet ıslattı bizi.
Göbeğe baksana.
Maşallah maşallah kızıma benim. Lemon. Lemon.
Hadi kapat suyu ha gayret. Isındı mı su? Hop.
Hop düşeceksin oradan dur. Getir havluyu.
<laughs> Sıktır suyunu.
Evet. Şşt, bak bak. Limonun suyu bu. Bu limon suyu. Bu limon suyu. <laughs> Oo çok titredi. Getir.